Selamünaleyküm değerli dostlar. Değerli dostlar, 3 ay sonra karşınızdayız. Yani bu aşıyı yaptık. Videosunu zaten bir önceki şeyde çalışmamda zaten açıklıyorum. Videoyu birleştirdim. Yani inanın değerli dostlar, sevineyim mi, üzüleyim mi bilmiyorum. Yani Bora kardeşimize sitem ediyorum ama kendisiyle de biraz önce telefonla görüştüm. O da çalışıyor. Ona da hak vermek lazım ama bir emek harcadık değerli dostlar. Tutmuş çok şükür. Buraya 11 aşı kalemi yaptım. Bu olması lazım. Çünkü oradaki küçük aşı kalemi anacı, küçük elma anacı değerli dostlar. Bu olması lazım. Notlarım arasında değerli dostlar zaten videonun başında da var. Saka elması, ekşi göbek elma karışımı bir şey. Cennet hurması ve göbek elması demişim. Aşımız tuttu ama değerli dostlar bakın. Yani siz aşı olsanız tutar mısınız veya gelişir misiniz değerli dostlar? Bu dipten gelen sürgünler. Bunları aşılarınızı yaptıktan sonra lütfen yapmayın. İnanın buradan aşı yapanlara, bana aşı yaptıran kardeşlerime, yani videomu izleyen bütün kardeşlerimize sesleniyorum. Ben zevkle yapıyorum değerli dostlar. Helalı hoş olsun. Ama bu aşıyı yaptırıyorsanız ben inanın bu sene belki de 300'den fazla aşı yaptım. Eylül'ün sonuna kadar da aşı yapmayı düşünüyorum. Belki de 400'ü 500'ü bulacak, bilmiyorum, Allah bilir. Bu kadar aşının arasında değerli dostlar herkesin bahçesine gidip aşılarını kontrol edip veya bu dipteki sürgünleri kesemiyorum. Belki bana diyebilirsiniz ya bahçenin sahibi gelsin de kessin. Değerli dostlar, ben yardımlaşmayı seviyorum. O kardeşlerimizin de işleri oluyor. Ben şu an boştayım. Mimarlığımızı bıraktık sayılır. Dışarıdan çalışıyorum. Onlar çalışıyorlar. Bizler de mümkün olduğu kadar çalışan kardeşlerimiz, buraya uğrayamayan kardeşlerimize yardımcı olmaya çalışıyorum ama inanın yetişemiyorum değerli dostlar. Bunlar dipten gelen sürgünler. Bakın dikkat ederseniz aşımdan çok dipteki sürgünleri gösterdim size. Bunlar bakın böyle 360 derece dönüyorum değerli dostlar. Bakın anacın etrafında bu kadar aşı kalemi değerli dostlar. Daha doğrusu sürgün, özür dilerim. Dipten gelen sürgünleri kesmezseniz bu aşı bu kadar tutar değerli dostlar. Bakın bu 3 ay oluyor yarın. Yani 18 Nisan'da yapmıştım bu aşıyı. Özür dilerim, 20 Nisan'da yaptım değerli dostlar. Notlarım arasında öyle. Yani 3 gün sonra Allah izin verirse, bugün 17'si, 17 Temmuz. 3 ay olacak. Maalesef aşımız bu kadar gelişmiş değerli dostlar. Videoyu sonlandırıyorum değerli dostlar. Her zamanki gibi sevgiyle kalın, hoşça kalın, isgah aşığıyla kalın değerli dostlar.